Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlere arabamızın arkasına karlık çekeceğiz arkadaşlar. Hemen videoya geçelim. Arkadaşlar, karlık çekmek için bir adet çift taraflı bant şey olabilir arkadaşlar, karton olabilir. Ondan sonra e, e, eski kullanmadığınız e, telefon kılıfı olabilir. Bir adet de makas arkadaşlar kesmek için. Hemen videoya başlayalım. Şöyle şunu şuradan kesiyoruz. Arkadaşlar öne çekemiyorum. Ön basık çünkü yere yapışık. Onun için olmuyor öne. Arkaya yapacağız. Ölçüsünü alayım. Evet arkadaşlar, şimdi bantımızı yapıştıralım. Şöyle. Arkadaşlar bu köpük çift taraflı bant. Köpüklü bu. Ortalama beş beş buçuk lira.
Evet arkadaşlar, yükseltisini biraz alçaltmamız lazım. Tamam. Evet arkadaşlar, karlığımızı yaptık. Şöyle oldu. Evet arkadaşlar, karlığımızı yaptık. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.